Arkadaşlar, ne yapsam acaba? Bugün en iyisi birazcık sineği izleyeyim. Bu videoyu izleyelim bakalım.
Anlasaydınız şaşardım zaten.
<coughs>
Anlasaydınız şaşardım zaten.
Anlasaydınız şaşardım zaten.
Anlasaydınız şaşardım zaten. Anlasaydınız şaşardım zaten.
Anlasaydınız şaşardım zaten.
Anlasaydınız şaşardım zaten. Anlasaydınız şaşardım zaten. Anlasaydınız şaşardım zaten. Anlasaydınız şaşardım zaten. Anlasaydınız şaşardım zaten. Anlasaydınız şaşardım zaten. Anlasaydınız şaşardım zaten.
Çok güzel bir video olmuş. Emeğine sağlık Sinek.